All of us need to unite.
Hepimiz birleşmeliyiz.
Even with those who criticize us, because without them we can do nothing.
Bizi eleştirenler ile bile. Çünkü onlarsız hiçbir şey yapamayız.
We need to unite with those who want to do nothing and lie on a couch, with those who shift responsibility.
Hiçbir şey yapmak istemeyen ve kanepede yatanlar ile, sorumluluğu başkalarına verenler ile.
Well, let's say, with everyone.
Herkes ile birleşmeliyiz.
Why?
Neden?
Because we are all humankind.
Çünkü hepimiz insanlığız ve tek birleşik bir uygarlık yaratmak için ve gerçekten günümüzün zorluklarına, bu felaket zorluklarına dayanabilmek için.
And in order for us to build one united civilization and really be able to withstand the present-day challenges, these catastrophic challenges, it's a problem which humanity has never faced before, and we must solve it and get through it.
Bu insanlığın daha önce hiç yüzleşmediği bir problem ve bunu çözmeliyiz ve atlatmalıyız.
We have only two paths.
Sadece iki yolumuz var.
Either we solve this problem, or we don't solve this problem.
Ya bu problemi çözeriz ya da bu problemi çözmeyiz.
If we don't solve it, we cease to exist.
Eğer bu problemi çözmezsek var olmaya son veririz.
This is no longer a fairy tale.
Bu artık bir masal değil. Bundan zaten her yerde açıkça konuşuluyor.
This is already being talked about openly everywhere. That's why there was this statement.
Bu yüzden ekonomiyle ilgili bir açıklama vardı.
It was about the economy, but the man said it right.
Ama adamlar doğru söylediler.
All of us, people, are in the same boat.
Hepimiz aynı gemideyiz.
We are floating down the river, and excuse me, there is a waterfall ahead.
Nehirden aşağıya doğru yüzüyoruz. Özür dilerim, önümüzde bir şelale var.
And in order for us not to fall off this waterfall, we must all unite and row in the opposite direction.
Bu şelaleden aşağıya düşmememiz için hepimiz birleşmeliyiz ve ters yönde kürek çekmeliyiz.
We can stay afloat.
Ayakta kalabiliriz.
We can survive, but only if we all row together.
Hayatta kalabiliriz ama sadece eğer hepimiz birlikte kürek çekersek.
Really, all together, not passing our oars to others, because this is our life, and we must fight for it.
Gerçekten hep birlikte küreklerimizi başkalarına aktarmadan, çünkü bu bizim hayatımız ve bunun için savaşmalıyız. Ve çocuklarımızın geleceği ne kadar iyi kürek çektiğimize bağlı.
And our children's future depends on how well we row.
Bu onların iyiliği için.
It's for their sake.
Eğer kendi iyiliğiniz için kürek çekmek istemiyorsanız, o zaman sevdiklerinizin ve yakınlarınızın iyiliği için, dostlarınız ve sevdiklerinizin iyiliği için kürek çekelim.
If you don't want to row for your own sake, then let's row for the sake of your near and dear ones, for the sake of your friends and loved ones. But we have to row together in the same direction.
Ama birlikte aynı yönde kürek çekmek zorundayız.
Then we will have a chance.
O zaman bir şansımız olur.
If we fail to unite,
Eğer birleşemezsek o zaman bu bizim kaderimizdir ve insanlık gerçekte uçurumun üzerinde duruyor.
then this is our destiny. And humanity is indeed standing over the abyss.
Tek bir adımımız kaldı.
We have one step left.
Eğer ellerimizi birleştirirsek geri dönüp çok şeyi değiştirebiliriz.
If we can join hands, we will be able to turn around and change a lot.
Eğer ellerimizi birleştiremezsek son adımı atmamız için gereken tek şey kalır ve uçuruma düşeriz.
If we fail to join hands, there is only one thing left for us to do, to take the last step and just fall into the abyss.
Ama bana inanın, aşağıya düşerken herkes haklı olduğumuzu ve aslında ne yapılması gerektiğini kavrayacak.
But believe me, on the way down, everyone will realize that we were right and what should actually have been done.
Ama biz aşağı uçarken artık hiçbir şey yapamayacağız.
But when we fall down there, we won't be able to do anything anymore.
Ötesinde hiçbir şey yapamayacağımız bir nokta var.
There is a point beyond which we will be unable to do anything.
Basit bir örnek.
A simple example.
Şimdi gezegenimizden tüm insanlığı uzaklaştırsak bile, eğer tüm nükleer santralleri ve tüm fabrikalarımızı durdursak bile hiçbir şey değişmez.
Even if we remove all humanity from our planet now, if we stop all our nuclear plants and all our factories, nothing will change. The situation is still...
Durum hala oluşturduğumuz bu çark yine de gezegenimizi mahvedecek.
This flywheel that we have spun will destroy our planet anyway, even without us.
Biz olmadan bile. Bu nedenle durumu kökten değiştirmeliyiz.
Therefore, we must change the situation drastically.
Aksi takdirde gerçekten bu uçurumdan düşeceğiz.
Otherwise, we will really just fall down off this cliff.
Ama Allatra insanlarının en azından bir avantajı var.
But the people of ALLATRA at least have an advantage. They at least know where to fly, while the rest will just fall down.
Onlar nereye uçacaklarını biliyor. Oysa geri kalanlar düşecekler. Burada bir nokta var ama bu farklı bir konu.
There is a point here too, but that's a different topic.
Ama genel olarak elbette hayatta kalmak için her şeyi yapmalıyız.
But in general, we must do everything to survive, of course.
Görüyorsunuz.
You see?
Yaratıcı toplumun bir başka avantajı şudur.
Another advantage of the creative society is that
Herkesin anlaması için basit bir örnek vereceğim.
I'll just give a simple example so that everyone understands, even those for whom the environment is very poor and there is too much CO2.
Çevresinin çok zayıf ve çok fazla karbondioksitle dolu olduğu insanlar için bile. Herkesin anlayacağı dilde anlatacağım.
I'll put it in layman's terms.
Tüketici formatta en yüksek değer paradır.
In the consumerist format, the highest value is money.
Ama yaratıcı formatta en yüksek değer insan hayatıdır.
But in the creative format, the highest value is human life.
Evet dostum, insan hayatı, seninki, çocuklarınınki, anneninki ve bizim hayatlarımız, tüm insanların hayatları.
Yes, my friend, human life, yours, your children's, your mother's, and our lives, the lives of all people. And that's what it is built on.
Yaratıcı toplum bunun üzerine inşa ediliyor.
We begin to approach things in a different way.
Şeylere farklı şekilde yaklaşmaya başlıyoruz.
We will be able to think in a different way.
Farklı bir şekilde düşünebileceğiz.
We will be able to distribute everything in a different way.
Her şeyi farklı bir şekilde dağıtabileceğiz. Her şeyi farklı bir şekilde üretebileceğiz ve bunu hayata geçirebileceğimiz bir şansa sahip olacağız.
We will be able to produce everything in a different way. And we will have a chance that we will be able to implement, but we will be able to implement it jointly.
Ama hep birlikte hayata geçirebileceğiz. Mesele bu.
That's the point. Or again, everything remains as it has been.
Veya yine her şey olduğu gibi kalır. Alışık olduğumuz gibi yaşarız.
We will live as we used to.
Güneş hala parlıyor. Dışarı çıktığınız zaman gökyüzü mavi ve çimenler yeşil.
The sun is still shining. When you go outside, the sky is blue and the grass is green.
Neden bir şeyleri değiştirelim ki? Bunu bu şekilde de yapabiliriz.
Why change anything? We can do it this way too.
Yine karar vermek bize kalmış dostlar.
Again, it's up to us to decide, friends.
Seçimlerimiz her şeyi belirleyecek.
Our choices will define everything.
Ama bir şeyi hatırlayın.
But remember one thing.
Şu anda yaşayan bizler son nesiliz.
We, who are living now, are the last generation.
Ya tüketici formatın cehenneminde var olan son nesiliz ve yaratıcı toplumun cennetine girecek olan ilk nesiliz.
We are either the last generation that exists in the hell of the consumerist format.
Veya tüketici formatın cennetinde yaşayan son nesiliz ve aynı tüketici formatta yarın bizi bekleyen o gerçekliğin cehennemine gireceğiz.
Do you know what I would like to say?
Kim olacağımıza karar vermek bize bağlı dostlar.
That in the future, regardless of the course of events, no matter which path we choose, there will be neither poor nor rich among us.
Ne söylemek istiyorum biliyor musunuz? Gelecekte olayların gidişatına bakmaksızın hangi yolu seçersek seçelim, aramızda ne zengin ne de fakir olacak, hepimiz eşit olacağız.
All of us will be equal. But in one case, there will be a wonderful world, while in the other case, all of us will be equalized by the fate that we will determine.
Ama bir durumda muhteşem bir dünya olacak. Oysa diğer durumda hepimiz belirleyeceğimiz kader ile eşitleneceğiz.
Exactly we, ourselves, through our indifference and inaction.
Tam olarak bizler.
And all of us will be equal.
Kayıtsızlığımız ve eylemsizliğimiz ile hepimiz eşit olacağız.
It's up to us to choose and to decide which path to follow. The choice is up To us, but the choice is up to everyone.
Hangi yolu izleyeceğimizi seçmek ve karar vermek bize bağlı.
If we don't convey this and do not awaken the entire humanity, we will not solve anything.
Seçim bize bağlı ama seçim herkese bağlı. Eğer bunu iletmezsek ve tüm insanlığı uyandırmazsak hiçbir şeyi çözmeyiz.
We won't be able to do it on our own. In order for us to be able, let's say, to sail away along our river in our boat from the waterfall, we should all row together.
Bunu kendi başımıza yapamayacağız. Nehir boyunca gemimizde şelaleden uzaklaşmamız için hep birlikte kürek çekmeliyiz.
This is important. The time of egocentrism has passed.
Bu önemli.
It's time to unite.
Ben merkezciliğin zamanı geçti.
It's a wonderful time.
Birleşmenin zamanı.
It's time for everyone to mature and treat one's life responsibly.
Bu harika bir zaman. Herkesin olgunlaşmasının ve hayatına sorumlu şekilde davranmasının zamanı.
It's time to choose who you are, a human or an animal. If you are a human, you are a part of our entire civilization, the entire humanity.
Kim olduğunuzu seçmenin zamanı, insan mı yoksa bir hayvan mı?
If you are an animal,
Eğer insan iseniz tüm uygarlığımızın, tüm insanlığın bir parçasısınız.
then without you, we will become animals too. And the choice is up to everyone, whom to be and whether we will live or not.
Eğer bir hayvan iseniz o zaman siz olmadan bizler de hayvan oluruz ve seçim herkese bağlı.
Like in the classic, to be or not to be.
Kim olacağımız ve yaşayıp yaşamayacağımız.
And everyone makes this choice now, every one of us.
Biliyorsunuz klasikte olduğu gibi olmak ya da olmamak ve herkes şu anda bu seçimi yapıyor, her birimiz.
Or doesn't make it. But the outcome will be according to our choice, according to the choice of each of us.
Ya da yapmıyor. Ama sonuç bizim seçimimize göre olacak. Her birimizin seçimine göre.